Reformlara ilişkin çabalarımızda güçlü bir destek verdi, vermeye devam ediyor. O nedenle bu dönemi bir fırsata çevirmek lazım. Sıkıntıların olduğu bu dönemi reformlar anlamında, Türkiye'nin yapısal sorunlarını çözme anlamında, temellerini daha da sağlamlaştırma anlamında bizim mutlaka bu dönemi iyi kullanmamız lazım. Uluslararası toplumla ilişkilerimizi daha da iyileştirmemiz lazım. Avrupa ile entegrasyonu çok daha güçlü bir şekilde devam ettirmemiz lazım. Ve nitekim Avrupa ile aslında pozitif bir gündemimiz de var. Biliyorum sıkıntılı birçok konu var ama pozitif gündem de var. Mesela Gümrük Birliği'nin bir anlamda derinleştirilmesi, genişletilmesi yani güncellenmesi bence Türkiye'ye muazzam bir şekilde değer katar. Türkiye'nin rekabet gücünü olumlu yönde etkiler. Türkiye'nin Avrupa'dan daha büyük bir pay almasını sağlar. Çünkü eğer biz sanayi ürünlerine ilaveten tarım, hizmetler ve kamu alımlarını da içerecek şekilde kapsamlı yeni bir anlaşmayı uygulamaya koyabilirsek, bu hem Avrupa için hem Türkiye için kazan kazan senaryosudur. Neden? Ticaret hacmimiz yaklaşık yüz elli milyar dolar diyelim. Çok rahat bir şekilde bunu üç yüz milyar dolara çıkartabiliriz. Bundan Avrupa'da kazançlı çıkar, Türkiye'de kazançlı çıkar. Bu aslında toptan reform yapmanın da bir formülüdür. Kamu alımlarına ilişkin işte kamu ihale kanunu diyelim ki reform ihtiyacımız var değil mi? Aslında siz yirmi sekiz ülkeye pazarınızı açtığınız zaman, Avrupa Birliği normlarını uyguladığınız zaman bir anlamda o reformu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Tarımda ciddi bir verimlilik sorunumuz var. Ölçek sorunumuz var. O sorunu da çok rahat bir şekilde yine rekabet koşulları bunu gerektireceği için çözebiliriz. Çiftçimize destekleri farklı boyutta değerlendirebiliriz. Köylümüze yapacağımız sosyal destekleri farklı bir çerçevede değerlendirebiliriz. İkisini ayırmak lazım. Ölçek büyütmek lazım ve bilgiye dayalı teknolojiyi yoğun bir şekilde kullanacağımız aslında tarım sektöründe çok önemli bir potansiyelimiz var.
Yani çok fazla belki kale alınmayan ama çok büyük fark yaratabileceğimiz alanlardan bir tanesi tarım sektörü. Hizmetler aynı şekilde aslında biz lojistik, ulaştırmada olsun, turizmde olsun, sağlıkta olsun çok rekabetçiyiz. Eğitimde belki finansta arzulanan düzeyde değiliz. Ama o alanlar da bu entegrasyon sayesinde güçlü bir şekilde gelişebilir. Dolayısıyla biz korkmuyoruz. Korkmamak lazım. Nasıl ki Gümrük Birliği her ne kadar Avrupa Birliği ile açığımız olsa da bize çok şey kattıysa aslında milletimizin menfaatine olan bir adımdı ve gerçekten de bunun faydalarını gördük. Hep söylüyorum bu türden bu konu açıldığı zaman doksan beş yılında en çok korkan sektör otomotiv sektörüydü. Çok iyi hatırlıyorum gazete başlıklarını, alın anahtarımızı Avrupalılara verin diye. Fakat bugün otomotivde biz çok önemli bir oyuncu haline geldik. Avrupa'ya yaptığımız ihracat ortada. En büyük ihracat kalemlerimizin başında geliyor. Demek ki rekabet olunca inovasyon oluyor, verimlilik artışı oluyor ve herkes kazanıyor. En önemlisi vatandaşlarımız kazandı, tüketici kazandı. Onun için korkmamak lazım. Yani küresel entegrasyondan vazgeçmemek lazım. Küresel ticaret büyümenin motorudur. Türkiye'nin bölgesel anlamda Avrupa Birliği ile daha derinlemesine bir ekonomik entegrasyonu Türkiye'nin menfaatinedir. Ve bu çerçevede de götüreceğiz. Diğer önemli bir konu, biz Körfez'le aynı zamanda bir serbest ticaret anlaşması üzerinde çalışıyoruz. Onlar kabul etse yarın hemen belki süreci tamamlarız. Bir süredir o konuda gönülsüz gibi ilerdi. Fakat şimdi tekrar bir hareketlenme var. Aslında Körfez'in bizden korkmasına gerek yok. Bizim ekonomilerimiz birbirlerini tamamlayıcı niteliktedir. Onların özellikle sektörel çeşitlendirme çabalarına bu türden bir anlaşma da çok büyük katkı verir kendilerine. Onun için bir taraftan Körfez'le bir serbest ticaret anlaşması, bir diğer taraftan Avrupa Birliği ile çok daha kapsamlı yeni nesil bir gümrük birliği ve genel anlamda bütün dünyayla ilişkilerimizin rasyonel, gerçekçi, pragmatik bir zeminde götürülmesi meselesi Türkiye'nin en önemli önceliklerinden biri olacaktır.
Tabii bizim önemli bir sorunumuz düşük tasarruf, dolayısıyla yüksek açık ve reel sektörün dış borçları. Şu anda Londra'ya gitseniz, New York'a gitseniz soruların başında bu konular geliyor. Türkiye'nin piyasaya erişimi devam edecek mi? Türkiye borçlarını çevirebilecek mi? Yani kimse artık devleti konuşmuyor tabii. iki binli yılların başında çok uzak değil, hatırlayın. Ben çok iyi hatırlıyorum. Yani acaba Türkiye kamu borç sürdürülebilirliği anlamında yarını görebilecek mi? Kaygıları vardı. O kaygılar reeldi. Çünkü gerçekten de sürdürülmesi çok zor bir denklemle karşı karşıyaydık. Ama Türkiye o sorunu aştı. Şimdi bizim odaklanacağımız husus reel sektörün dış finansman ihtiyacı, mevcut dış borçlarının yönetimi noktasında makro ihtiyati bir çerçeveyi oturtmak. Aslında ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum. Biz Türkiye'de finansal hedge kısmı pek yaygın değil. Yani bir anlamda açık bir pozisyonunuz varsa, yani bir döviz anlamında bir açık pozisyonunuz varsa, onu bir şekilde enstrümanlar, türev enstrümanlar kullanarak sigortalamak lazım. Bu konu çok yaygın kullanılmıyor reel sektörümüz tarafından. Eminim kullananlar vardır. Şimdi biz hükümet olarak oturacağız, bu konuda nasıl yardımcı olabiliriz özel sektöre? Ve bu konuda nasıl önlerini açabiliriz, nasıl destekleyebiliriz? Çünkü buna ihtiyaç var. Yani küresel risk iştahında bir azalma, küresel şartlardaki değişiklikler bizi çok daha fazla etkilemeye başladı. Bizim bu etkiyi sınırlamamız lazım. Aslında ideali tabii ki tasarruflarımızı artırmak, cari açığımızı azaltmak, Türk bankacılık sektörünün ve Türk reel sektörünün dışa bağımlılığını azaltmak. Tabii bunun söylemesi kolay, yapması, bu dönüşümün sağlanması zaman alıyor. Yine de birkaç adım attık, onu da söyleyeyim. iki bin on yedinin başından itibaren devreye girecek bireysel emeklilikteki oto katılımdan elde edeceğimiz birikimleri büyük oranda bankalara bir yıl ve daha fazla vadeli mevduat olarak yatıracağız. Böylece bankaların hem vade yapısını, mevduat vade yapısını iyileştireceğiz, hem de kredi mevduat oranı üzerinden sistem üzerindeki baskıyı sınırlamamız lazım. Yine işsizlik fonunda ilave birikimlerin bir kısmı bu şekilde değerlendirilebilir.
Ama işin özü daha çok reformdur. İstihdam oranını artırabilirsek, ki artıracağız, artırmamız lazım, artıyor. Bu tasarruf imkanını artırır çünkü bağımlılık oranını düşürür. Daha çok örneğin kadınlarımızın eğitime ve dolayısıyla iş gücüne katılması ve iş hayatına atılması Türkiye için olmazsa olmazdır. Nüfusumuzun yarısını kısmen dahi olsa ihmal ederek biz arzuladığımız başarıyı yakalayamayız. Dolayısıyla iş gücü piyasası reformu, yani kıdem tazminatı dahil olmak üzere bu reformun yapılması ki kısmen Mayıs ayında yaptık, Türkiye için olmazsa olmazdır ve bu konudaki çalışmalarımız devam edecektir.